Bu video erkekleri yakından ilgilendiriyor. Sperm kalitesini artıran ve azaltan faktörleri öğreneceksiniz. Şimdi söyleyeceğim besinleri bir yere not etmenizde fayda var. Çünkü bu besinler sperm kalitesini artırıyor. İşte sırasıyla o besinler. Kabak çekirdeği ve ay çekirdeği. Özellikle bu iki besinde yer alan çinko ve selenyum gibi elementler sperm hareket ve sayısını artırıcı etkiye sahiptir. Diğer besinleri şöyle sıralamak mümkün. Badem, ceviz, fındık, muz, kuşkonmaz, turunçgiller, kırmızı et, sarımsak, bitter çikolata, domates, istiridye, avokado ve ginseng. Ginsengin libidoyu, cinsel performansı ve testislere kan akışını desteklediği bilinir. Bu sebeple afrodizyaklarda bol miktarda kullanılır. Aktarlardan temin edebilirsiniz. Buraya kadar saydığımız besinleri unutmamanızda yarar var. Şimdi ise sperm kalitesi neden günümüzde bozuldu bunu öğreneceksiniz. Erkeklerde sperm sayısı son 50 yılda azaldı ve azalmaya devam ediyor. Kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı operatör doktor Betül Görgen, ileri yaştaki erkeklerde spermin içerdiği genlerin anormalleştiğini, özellikle modanın da etkisiyle yaygınlaşan dar giysilerin sperm kaynaklarını olumsuz etkilediğini söyledi. Aşırı egzersiz yapma bağımlılığının da doğal üreme şansını olumsuz etkilediğini kaydetti. Son yapılan araştırmalar ileri yaştaki babaların genetik değişimlerini çocuklarına ileri yaşta anne olanlardan daha fazla aktardıklarını gösterdi. Ayrıca çiftlerin bebek sahibi olmadığı olgularının yaklaşık yarısında problem erkeklerde. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre bir erkeğin medikal destek olmaksızın çocuk sahibi olabilmesi için en az 15 milyon sperme sahip olması gerekiyor. Erkek modeller ya da David Beckham gibi futbolcular dar ve marka iç giyimlerle çok harika görünebilir. Ama bu tarz giyim şekli çocuk sahibi olma şansınızı azaltır. 2012 yılında 2500 erkek üzerinde yapılan bir çalışmada erkekte sperm sayısını etkileyen en önemli yaşam tarzı faktörü dar iç giyim olarak bulunmuştur. Muhtemelen dar külotlar testisleri vücuda yaklaştırmakta ve hava dolaşımı azaltarak testislerdeki ısı yükselmektedir. Normalde testisler vücut dışında ve daha düşük ısıda olması gereken organlardır. Yüksek ısı sperm üretiminin azalmasına sebep olur. Dar jeanler ve taytlar benzer etkiye sahiptirler. Sağlıklı ve fit olmak için düzenli egzersiz yapmak çok önemlidir. Ama son zamanlarda egzersiz çılgınlığı fit ve sağlıklı kalma amacının önüne geçmiştir. Aşırı egzersiz erkeklerde hormon üretimini olumsuz etkiler. Ayrıca son yıllarda büyük popülarite kazanan bisiklet sürmek de fertiliteyi olumsuz etkilemektedir. Aynı zamanda genital bölgenin baskı altında kalmasından dolayı sperm üretimi bozulmaktadır.
Özellikle uzun mesafe bisiklet kullananlarda sertleşme sorunları ve hissizlik sık görülmektedir. Testislerde ısı artışına neden olan her durum üremeyi olumsuz etkiler. Toplu taşımada uzun süre kalabalık ve sıcak ortamda bulunma, sauna ve sıcak banyolar sperm üretimini olumsuz etkiler. Gebe kalmayı zorlaştıran faktörlerden biri de gerçekten cinsel ilişki sıklığında azalmadır. Aynı zamanda stres de bu sıklığı azaltan faktörlerden biridir. Stres bu konuda iki şekilde etkili olur. Testosteron seviyesini etkiler ve sperm miktarı kalitesini azaltır. Aynı zamanda stres seks isteğini de azaltır. Bu bilgileri aklınızda bulundurmanızda fayda var.